Kasvetli bulutların gölgesi ağır olur. Bir türlü giydiremedik güneşi gövdemize. Gördüklerin, inandıklarının sancısı. Yol al, dem al, suya gücü yeterken ateşin. Üzerime yağan son nisan bulutu bu. Bitmişiz Leyla, bitmişiz. Bak kalplere, hayat aşkının fitilini yakan içimizde bitmeye yüz tutmuş son mu? Öfkenin göbek taşı ezdi omurgamızı. Nemlendirdik, dertlendirdik musalla taşlarını. Hem aş verdik, hem baş verdik. Harmanladık şu ömrü, harmanladık. Yanmışız, sönmüşüz çıra dolu çöllerde. Ah buğulu çeşmeler anlatsa gördüğünü. Yüzünü büyütürken cesaret ve tevekkül, dağın doruklarını delen bir çağlayanım. Kilim kilim dokunan motiflere tezgahçı. Oldurgan bir istencin dingin itibarıyla. Varoluşun hak bildiği aşkta şekillenmişiz. Damarına basıyor, bitmiyor doğurganlık. Tabiata akıp giden şu yemyeşil ormanlar. Kaç, kaç cemrenin oyuncağı bu şahane ilkbahar. Bende niye karanlık, bende niye karanlık gelmeyen bir sabah var? <laughs> Yani günahlarımız Süveyda gibi kara. Yorganı da örtmüşüz huzurlu yataklara. Ne duygusal içlem bu, eşit değerlere müptela. Ağacın pürüzünü hep keser mi yontacak? Yetmez mi yalın ayak dikenlere koştuğun? Hasreti kundaklamış avare sarhoşluğun. Kök salmışken umutlar ya teslim ya da huzur. Yusuf'un zindanında yırtıldı o gömlekler.
Ne kadar fazlaysan yakınsın menzillere. Bazen usulca yaklaşıp, bazen de düşe kalka. Haydi, haydi yüzünü yıka o dertli çeşmelerin. Katlanacak durum yok dağı oyan kumlara. Durum hayli çarpıcı ve de kıran kırana. Ya <laughs> bir yalvarana baktım, bir yalvarana baktım, bir de ağlatanlara.